Görmüş olduğunuz gibi gözümün çevresindeki şişliklerin neredeyse tamamı yok oldu. Bugün ameliyattan sonraki onuncu günümüz. Yavaş yavaş artık burnun üzerindeki şişlikler dinmeye başladı. Herhalde bir on beş güne yok olur diye düşünüyorum.
There's a hole, there's a black mark on her soul. In her
Sırt üstü yatıyorsunuz, tablete bakıyorsunuz. Burada ister istemez tablet yüzünüze düştüğü zaman tak. Lanet olsun. Uzun bir süre sonra tekrardan yeni bir video çekiyorum buralar. Gerçekten şu an çok heyecanlıyım çünkü bu video başından da görmüş olduğunuz üzere bu videoda sizlere burun estetiği sürecimdeki hem değişimi hem de yaşadığım zorlukları göstermek istiyorum. Bugün sizlere hemen şöyle tarihi göstermek istiyorum. Bugün sekiz Eylül Perşembe saat on yedi sıfır bir, dokuz Eylül Cuma günü saat on iki buçukta olacağız. Hem gerek narkozun etkisinden çıkacağım için o ortamda bu şekilde video yapamam diye video girişini bugün çekme kararı aldım. Bir de bugün biraz sonra son antrenmanımızı yapacağız. Öncelikle bugün sizlere tabii ki bugünkü videomuzun asıl konusu olan burun estetiği yaptırmamın asıl sebebine gelelim. Uzun süredir bu estetiği yaptırmayı çok istiyordum. Niye derseniz hemen sizlere şu şekilde yan profilimi göstereceğim. Şu şekilde umarım gözüküyordur. Benim açımdan beni gerçekten çok rahatsız edecek şekilde. Burada fark ettiyseniz eğri bir kısım var. Buradaki kısım benim sol burun kanalımı tıkıyor. Hem nefes alamıyordum hem de estetik açıdan da gerçekten çok kötü duruyor. Ve biraz da burun ucu düşüklüğü var farkındaysanız. Bunu birazcık şöyle yukarı kaldırdığımız zaman zaten şöyle de hemen anlaşılır. Daha da güzel estetik bir buruna sahip olacağım. Bu yüzden de ne zamandır ben bu burun estetiğini çok istiyordum ve yaşım yirmi iki oldu. Artık büyüme ve gelişme çağını tamamladığımız için ve en önemlisi artık kendi paramı kazandığım için de bu estetiği olma kararı aldım. Bu arada fiyatı merak edenler çok olacaktır. Onlar için de hemen cevaplayayım. Bu ameliyat için tam tamına otuz bin T L para verdim. Aşağıya şimdiden yorumlarınızı bekliyorum. Bir geçmiş olsunuzu alırım. Bu arada bir yandan da miras devam ediyor. Legacy continues bra. Holy shit. Gerçekten tadı mükemmel. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Resmen Starbucks'ta kahve içiyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz. Ve şimdi ben bunu hemen içip antrenmana doğruca geçeceğim.
The next day.
Herkese yepyeni bir günden selamlar tekrardan buralar. Beklenen gün geldi. Şu anda tarihi sizlere hemen göstermek istiyorum. Bugün şu şekilde görmüş olduğunuz gibi dokuz Eylül Cuma günü saat ona on geçiyor. Yani iki buçuk saat sonra ameliyatta olacağım. Bugün hayatımı gerçekten sıra dışı değiştirecek bir gündeyim. Hem o değişim için çok heyecanlıyım hem de en önemlisi o zorluklar için şu an çok heyecanlıyım. Öncelikle sizlere tekrardan şu burnumu bir yakından göstermek istiyorum. Hem şuradaki kemiği törpülerlerse ve en önemlisi de şuradaki burun ucunu şöyle ufaktan da kaldırırlarsa daha güzel estetik bir görüntü olacağını düşünüyorum. Sizlerden de bir moral desteği olarak aşağıya bir beğeninizi bekliyorum. O zaman ben şimdi hastaneye geçiyorum. Orada da yine birkaç tane görüntü tabii ki çekmeye çalışacağım. Daha sonrasında diğer kısımlar zaten burada evde olacak. Evdeki sizlere gün gün değişimlerimi ve en önemlisi yaşadığım zorlukları göstereceğim. O zaman haydi ben hastaneye geçiyorum.
Burada görmüş olduğunuz üzere evdeki tüm hazırlıklarımı yaptıktan sonra ameliyat için doğruca hastaneye yola çıktım. Ameliyattan sonraki istirahat sürecimde kalacağım hasta odama geldim ve görmüş olduğunuz üzere de narkoz içinde damar yolum açıldı. Ameliyat kıyafetlerimi giydim, tüm hazırlıklar da tamamlandı ve evrime kafa attım. üç saatlik başarılı bir ameliyatın sonunda artık uyandım. Narkozun etkisinden çıktıktan sonra artık istirahat etmeye geçtim. Ameliyatımın ikinci gününden herkese tekrardan selamlar. Ameliyattan sonraki ilk geceyi hastanede geçirdim. Bu süreçte yanımda olan abilerim, ablalarım, kardeşlerim, kankalarım ve brahlarım gerçekten iyi ki varsınız. Ve sonunda hastaneden çıkıp evime taburcu oldum.
Three days later.
Herkese altıncı günden tekrardan selamlar. Şöyle tarihi göstereyim. Bugün on dört Eylül Çarşamba günü. Bugünle beraber altı gün oldu. Şimdi altı günlük sizlere analizlerimi yapmak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi gözümün çevresindeki şişliklerin neredeyse tamamı yok oldu. Sadece şöyle ufak sararmalar kaldı. Bunlar da herhalde bir iki üç güne düzelir diye düşünüyorum. Onun dışında şöyle burnumu yakından göstereyim. Şuradaki dikişleri gördüğünüz gibi neredeyse artık yok olmaya başladı. Zaten iki gün sonra da şu burnumun üstündeki bandaj ve şu burnumun içinde iki tane silikon tampon var. Onlar da alınacak. Onlar da alındıktan sonra artık biraz daha rahat nefes almaya başlayacağım. Bu süreçte genel olarak yattığım için zaten pek fazla sizlere bir şey gösteremiyorum bu videoda. O yüzden şimdi de yine aynı şeyi yapacağım. Tabletimi alıyorum, yatağa geçiyorum. Günüm bu şekilde geçiyor. Genelde telefonda ve tablette, sosyal medyada ve film izleyerek geçiyor. altıncı günümde gösterdiğime göre bir sonraki günde görüşmek üzere.
Two days later.
Ameliyatımın sekizinci gününde artık burnumun içindeki o lanet olası silikon tamponlar çıkarıldı ve gerçekten artık burnuma sanki on tane oksijen tüpü sokulmuş kadar rahatladım.
Two days later.
on dokuz Eylül Pazartesi onuncu günden tekrardan selamlar buralar. Bugün ameliyattan sonraki onuncu günümüz ve sizlere bugünkü değişimleri paylaşım yapacağım. Artık görmüş olduğunuz üzere hiçbir morluk izi, herhangi bir ödem, şişme vesaire kalmadı. Şöyle yakından göstereyim. Ama sadece şu burnumun ucunda hala görüyorsunuz yine bir şişlik devam ediyor. Ama o şişlik tabii ki zamanla inmeye devam edecek. Şu an ne yapıyorum derseniz şöyle öncelikle saati göstereyim. Saat dokuza on var. Ben de tabii ki her zamanki gibi iPad'imi alıyorum. Daha sonrasında yatağa geçiyorum. Film izliyorum. Bu süreçte yapılacak en güzel şey zaten budur. Yani sürekli yatıp dinlenerek zaman geçirmek için de film izlemeniz gerekiyor. Her neyse bugünkü son durum bu şekildeydi. Bir sonraki günde görüşmek üzere.
Three days later.
Herkese yirmi iki Eylül Perşembe günü yani on üçüncü günden selamlar buralar. Şu an fark ettiyseniz yeni duş aldım. O yüzden saçlarım böyle dağınık. Bir de kış geldi fark ettiyseniz. İstanbul'da havalar bayağı soğuduğu için bu şekilde artık uzun kollular giymeye başladım. Şimdi sizlere hemen klasik bugünkü burnumdaki değerlendirmeleri yapayım. Artık fark ettiğiniz üzere dikişlerim neredeyse hepsi döküldü. Sadece şu kısımda görüyorsunuzdur umarım. Şurada az bir şey dikişler kaldı. Bunlar da herhalde iki güne falan dökülür diye düşünüyorum. Ve şöyle buruncumu göstermek istiyorum. Yavaş yavaş artık burnun üzerindeki şişlikler dinmeye başladı. Herhalde bir on beş güne yok olur diye düşünüyorum. yirmi üç Eylül Cuma günü artık doktor şu bantları çıkartacak. O günde görüşmek üzere.
Two days later.
Ameliyatımın üzerinden tam on beş gün yani iki hafta geçti ve burnumun üzerindeki tüm alçılardan da kurtuldum.
Two weeks later. Uh.
Ameliyatımın ilk birinci ayını tamamladım ve işte o kaydırak burnum.
Six months later.
Ve ameliyatımın üzerinden tam altı aylık uzun bir süre geçti ve son kontrollerim de yapıldı.
Many months later.
Herkese uzun bir aradan sonra tekrardan selamlar. Bugün yirmi iki Nisan Cumartesi. Yani burun estetiğinin üzerinden tam yedi buçuk aylık bir uzun bir süre geçti. Ve bu videoyu şu anda çekiyorum. Şu anda çekmemin sebebi de normalde aslında ben bu videoyu YouTube'a yayınlamaktan vazgeçmiştim. Sebebini de bilmiyorum. Birazcık aslında üşenmiştim. Birazcık da pek zamanım olmadığı için zaten biliyorsunuz YouTube'a ayda bir anca içerik çıkartabiliyorum. O yüzden de pek zamanım olmadığından dolayı da bu videoyu normalde yayınlamayacaktım. Ama askere gitmeden öncesinde bu videoyu yayınlamayı düşündüm. Çünkü askere gitmeden önce en azından YouTube kanalımızda bence böyle bir içeriğin olması çok iyi olur diye düşündüm. Ve bu arada bilmeyenler için de söyleyeyim, ben de dört Mayıs Perşembe günü askere gidiyorum. Kısa dönem yapacağım için tekrardan bir Haziran'da İstanbul'da Allah'ın izniyle olacağım ve tekrardan eskisi gibi kaldığımız yerden daha kaliteli içeriklerle karşınızda olacağım. Her neyse, şimdi şu anda ne yapacağımı hemen sizlere söylemek istiyorum. Yaşadığım zorluklardaki tecrübelerimi sizinle de paylaşmak istiyorum. Bu yüzden de burun estetiğinde dikkat edilmesi gereken hususlar diye toplamda şöyle on tane madde hazırladım. Hemen bu maddeleri daha fazla zamanınızı çalmadan açıklayarak anlatmak istiyorum. Hemen isterseniz ilk maddemize başlayalım. Birinci maddeye ne yazmışız? üç ay boyunca ağır spordan kaçının. Evet, bu burun estetiğinden sonra özellikle benim gibi vücut geliştirme fitness'a ilgilenenler kesinlikle ağırlık antrenmanlarından kaçınmalıdır. Normal tempoda yürüyüş yapabilirsiniz ya da normal sizi çok fazla yormayacak şekilde sağlığınızı korumak için sporlar yapabilirsiniz. Ama kesinlikle ağırlık antrenmanı yapmayın. Çünkü ağırlık antrenmanı yaptığınız zaman burnunuz daha fazla basınçla aşağı doğru düşme ihtimali var. Bu yüzden de kesinlikle ağırlık antrenmanlarından kaçınıp sadece sizi daha fazla yormayacak kardiyo şeklinde sporlar yapabilirsiniz. Hemen ikinci maddeye geçiyorum. İkinci maddemizde ilk on beş yirmi gün boyunca dışarıya çıkmayın diye yazmışız. Estetik olduktan ilk on beş yirmi gün sonra dışarıya çıkmamanız gerekiyor. Eğer herhangi bir okula gidiyorsanız veya da işte çalışıyorsanız zaten sizlere yirmi gün rapor veriliyor. Durumunuz gerçekten çok kötüyse de rapor süresini uzatabiliyorsunuz. Ben yirmi günlük rapor almıştım. Bu süreçte full evdeydim. Çünkü dışarıya çıktığınız zaman özellikle herhangi bir alerjeniniz varsa ya da dışarıda bir polen kokusundan veyahut da herhangi bir alerjenik durumlardan dolayı hapşırmamanız gerekiyor. Çünkü hapşırdığınız zaman o basınçla burun ucunuzun aşağı doğru düşme riski var. Hem de en önemlisi burnunuzun tıkanmaması gerekiyor. Zaten burnunuzda tamponlar oluyor ve aynı şekilde dışarı çıktığınız zaman da herhangi bir top çarpması gibi darbelerden kaçınmanız gerektiği için de o yüzden olabildiğince o on beş yirmi günlük süreyi evde geçirirseniz sizin için daha iyi olacaktır. Hemen isterseniz üçüncü maddeye geçiyorum. İlk bir ay sigara, nargile vesaire dumanlı alışkanlıklardan uzak durun. Evet, bu madde de çok önemli. Çünkü niye derseniz sigara şu an günümüzde en çok sık sık gördüğümüz puff barlar veya da nargile vesaire içtiğiniz zaman burnunuzun içerisindeki kılcal damarları gerçekten bitiriyor ve iyileşme sürecinizi daha da fazla uzatıyor. O yüzden kesinlikle ilk bir ay boyunca ve daha da hatta uzatabilirseniz dumanlı kötü alışkanlıklardan uzak durursanız çok iyi olur. Ve hatta o maddeleri hiç kullanmasanız tabii ki daha iyi olur. Tabii ben arada pro içiyorum ama o proyu da tabii ki içime çekmiyorum. Pro içenler zaten az çok bilir.
Her neyse geçelim dördüncü madde. Ameliyat sonrası ilaçlarınızı asla ihmal etmeyin. Evet, bu da gerçekten çok önemli bir madde. Normalde zaten hastalandığınız zaman herhangi bir ilaç aldığınız zaman daha hızlı iyileşiyorsunuz. Yalnız özellikle burun estetiğinden sonra aldığınız ilaçlar, özellikle bir tane ilaç vardı. Dolerex galiba olması lazım. Tam hatırlamıyorum, zaten videonun içerisinde olacak. Hapşırmanızı engellemeye yarayan bir ilaç vardı. Günlük hatta üç kere içiliyordu galiba. Sabah, öğlen, akşam şeklinde. O ilacı kesinlikle içmeniz gerekiyor çünkü sizin gerçekten hapşırmanızı engelliyor. Ben hatta hesaplamıştım. Toplamda on gün boyunca hapşırmamıştım. Gerçekten o ilaçlar çok faydalı. O yüzden onları da kesinlikle eksik etmeyin. Her neyse bir sonraki beşinci maddemize geçiyoruz. Ne yazmışız? Ameliyat sonrası başınız yüksekte istirahat edin. Sürekli sizin aynı şu konumda olmanız gerekiyor. Şu şekilde özellikle başınıza bir böyle sizin kafanızın yüksekte kalmasını sağlayacak şekilde yastık koyarak ve bu şekilde sürekli sırt üstü yatarak istirahat etmeniz gerekiyor. Çünkü burnunuzdaki ödemlerin daha hızlı bir şekilde inmesini eğer istiyorsanız kan dolaşımının en iyi seviyede olması için bu şekilde başınızın yüksekte olması gerekiyordu diye hatırlıyorum. Yanlış biliyorsam lütfen aşağı yorumlar kısmına düzeltin beni. Diğer bu estetiği olacaklar da en azından bilgilenirse sevinirim. Her neyse bir sonraki altıncı maddemize geçiyoruz. Uyurken yüzüstü yatmayın. Bu da yine çok önemli dikkat edilmesi gereken hususlardan bir tanesi. Çünkü vücut ister istemez bazen yüzüstü de yatabiliyor ama kesinlikle yüzüstü yattığınızı fark ettiğiniz zaman sırt üstü yatmaya ya da yan yatmaya çalışın. Çünkü yüzü koyun bir şekilde şöyle uzanıp yattığınız zaman burnunuzun zarar görmesini sağlayabilir. Hatta estetiğinizin boşa gitmesini bile sağlayabilirsiniz. O yüzden kesinlikle yüzüstü yatmaktan da kaçının. Her neyse yedinci maddemize geçelim. Yüzünüzü yıkarken sadece parmaklarınızı kullanın. Bakın bu da gerçekten çok dikkat edilmesi gereken bir husus. Size şu şekilde açıklayacağım. Genelde yüzümüzü yıkarken şu şekilde yıkıyoruz. Yalnız burada yıkarken şöyle dikkat etmemiz gerekiyor. Parmaklarımızla yüzümüzü yıkamamız gerekiyor. Çünkü burnumuza olası darbelerden kaçınmak için, temas etmemek için bu şekilde parmaklarınızı kullanarak yüzünüzü yıkarsanız daha sizin için sağlıklı olacaktır. Umarım beni anlamışsınızdır. O zaman bir sonraki hemen maddemize geçelim. sekizinci maddemizde üzerinizdeki tişört, gömlek vesaire çıkartırken dikkat edin. Evet, bu da gerçekten çok önemli ve ben bunu hala yapıyorum. Sizlere şöyle göstereceğim. Tabii ki soyunmayacağım. Üzerinizdeki tişörtleri çıkartırken yaka kısımları burnunuza doğrudan temas ettiği için kesinlikle tişörtleri çıkartırken burnunuzun dışarıda olmasına dikkat edin. Yani şu şekilde göstereyim. Kafanızı geriye doğru yaslayıp çıkartırsanız sizin için olası darbelerden korunmak için güzel bir yöntem olacaktır. Ve geliyoruz bir sonraki maddeye. Dokuzuncu madde, sırt üstü yatarak telefon oynamayın. Özellikle bu gerçekten çok önemli bir madde. Benim başıma hiç gelmedi ama kimsenin de başına gelmesini istemem. Çünkü çok yakın arkadaşımın, hatta bir ablamın başına gelmiş. Hemen bunu da size şu şekilde açıklamak istiyorum. Yine aynı şekilde sırt üstü yattığınızı farz edin. Şu şekilde. Evet, sırt üstü yatıyorsunuz. Aynı bu şekilde telefon ya da tablete bakıyorsunuz. Burada ister istemez tablet yüzünüze düştüğü zaman tak, bu şekilde burnunuza düşebilir. Bu da demek o ki o kadar ameliyatınızın boşa gitmesine sebeptir.
O yüzden de kesinlikle buna da çok dikkat edin. Yüzü koyun genelde telefona ya da tablete bakarsanız sizin için daha iyi olacaktır. Ve sonuncu onuncu maddeye geldik. Burnunuza doğru teknikle masaj uygulayın. Evet, bu da gerçekten ve gerçekten çok önemli bir madde. Çünkü sizlere hemen şu şekilde açıklamak istiyorum bunu. Benim birazcık bilgisizliğimden dolayı burnuma masaj uygularken şöyle aşağıya doğru masaj yapıyordum. Ta ki bunun doğrusunu öğrenene kadar. Bunu zaten birçoğunuz belki de biliyordur. Burnunuza masaj uygularken şöyle yukarıya doğru masaj uygulamanız gerekiyor. Ya da şu şekilde. Ve bunu günlük üç seans şeklinde sabah, öğlen, akşam şeklinde birer dakikalık periyotlarla toplamda üçer dakikalık uygularsanız burnunuzdaki şuradaki özellikle ödemler daha az inecektir. Benim şu anda bu arada burnum tam olarak iyileşmedi. Çünkü özellikle görüyor musunuz bilmiyorum ama şurada hala ödemler var. Ve zaten doktora altıncı ay kontrolünde gittiğimde de ödemlerin tamamıyla geçmesi için en az on ikinci ayı tamamlaman gerektiğini söylemişti. Beni zaten Instagram'dan takip ediyorsanız tamamen on ikinci aydan sonraki değişimimi oradan görebilirsiniz. O zaman videomuzun sonuna da burada gelelim. Umarım burun estetiği olacaklara yardımcı olmuşumdur. Eğer yardımcı olduysam da aşağı yorumlara belirtirseniz çok mutlu olurum. Videoyu eğer sevdiyseniz de lütfen aşağıya bir beğeni bırakarak ve beni eğer ilk defa tanıdıysanız da aşağıdan abone olup yanındaki zili açarsanız bir sonraki videolar için haberdar olursunuz. Ve ben de o zaman kaçıyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.